Sağda sabıka mısınız? Yok. Yok. Tamam. Yani tahminen ne zaman biter? 1 Eylül'de pancar alımına başladık. 3 Eylül gibi pancar işlemeye başladık. Şu ana kadar çiftçilerimizde 80 bin ton pancar teslim aldık. Bunun 70 binini işledik. Yaklaşık şu ana kadar 17 bin ton küspe, 2500 ton melas, 5 bin ton da şeker elde ettik. Bu sene için hedeflenen rekoltemiz çiftçilerimizde yaklaşık 525 bin ton pancar tesellüm etmek. Bunun 500 bin tonunu işlemek. Bunun karşılığında 62 bin ton şeker, 20 bin ton melas, 150 bin ton da küspe hedefliyoruz. Üretim sezonumuz yaklaşık 150 gün sürmesi hedefleniyor. Bu sene işler düzgün ve yolunda gidiyor bütün her şey.